LGS tayfa herkese merhabalar. Son zamanlarda en çok karşılaştığım soru, hocam soru bankalarındaki soruları çözerken pek bir sıkıntı yaşamıyoruz ama deneme sınavlarına geldiğimizde istediğimiz sonuçları elde edemiyoruz. Bunun temel sebebi nedir? Bunun birkaç sebebi var. Bunları başlıcaları nelerdir? Hadi gelin beraber bakalım. Birincisi, soru bankalarındaki soru çeşitliliği ile denemelerdeki soru çeşitliliği birbirinden farklıdır. Soru bankalarında çözdüğünüz soru bankalarının niteliğine göre çok kolay sorularda bulunabilir veya çok zor sorularda bulunabilir. Deneme sınavında ise bunların karmasıyla karşılaşırsınız ki genelde son gördüğüm zamanlardaki denemelerde bu oran biraz daha zora doğru kaymış bulunuyor. Çünkü MEB'in açıklamalarına göre Türkçe'de biraz daha zorlaştırdılar. Matematikte keza o şekilde. Dolayısıyla deneme sınavlarında bir tık daha düşük almamızın sebebi hazırlanan deneme sınavlarındaki ayarın biraz kaçması da diyebilirim. İkincisi, soru bankalarında soru çözümü yaparken süre tutmadan soru çözersiniz genelde ama deneme sınavında uymanız gereken bir süre vardır. Dolayısıyla buradaki süre ve soru çözümünü dengeli bir şekilde ilerletmeniz gerekiyor. Eğer burada bir problem yaşarsanız sınav esnasında stres yaparsınız ve stresten dolayı da normalde yapabileceğiniz soruları bile yapamazsınız. Bu da sizin demoralize olmanıza neden olur. Üçüncüsü, deneme sınavlarını yapan kurum veya yayın evlerine göre soru çeşitlilikleri veya soru zorluk seviyeleri çok fazla değişiyor. Dolayısıyla burada aslında bir tane deneme sınavının sonucuna göre karar vermektense yapılan deneme sınavlarındaki ortalamanızın ne olduğuna bakmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Özellikle sınava girenler arasında ne durumda olduğunuza bakarsanız bu sizin için nerede olduğunuzla alakalı daha net bir fikir edinmenizi sağlayabilir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü LGS sınavı puan sınavı değil, bir sıralama sınavı. Sıralamada arkadaşlarınıza göre eğer iyi durumdaysanız ortalamanız düşük bile olsa o sınavdan, o denemeden aslında siz iyi yapmışsınız diyebilirsiniz. Yani net sayısına çok fazla takılmayın. 20 soru üzerinden ben 15 tane yaptım, çok kötü yaptım demeyin. Eğer ortalamanın üzerindeyseniz, sıralamanız da iyi ise bir problem yok. Bu ve benzeri bilgiler için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.